Şimdi bir önceki seçimlerde Sayın Başbakanımızın yerel yönetimlerdeki sözleşmeli personelin kadroya alınacağı ile ilgili bir vaadi olmuş. O dönemde 200 bine yakın, 200 bin sözleşmeli personel kadroya alınmış. Fakat yerel yönetimlerde çalışanlar alınmadığı için bununla ilgili bir talep bize iletildi. Biz Sayın Başbakanımıza konuyu aktardık. Sayın Başbakanımızın böyle bir sözün olduğunu kendilerine ifade ettik. O da bizim hiçbir sözümüz yerde kalmamıştır dedi. Dolayısıyla yerel yönetimlerdeki sözleşmeli personelin kadroya alınması ilgili biz çalışmalarımızı şu anda sürdürüyoruz. İnşallah bu dönem içerisinde, yani bu yasama yılı içerisinde ya başında ya sonunda, sonuna kadar mutlaka bu sorunu çözeceğiz. Yani onunla ilgili yasal düzenleme hazır. Ama genelde sözleşmelilerle ilgili bir talep var. Yani sözleşmeli dediğiniz zaman şu anda 156 bin sözleşmeli var bizim sistemimizde. Bunlarla ilgili bazılarının talepleri, yani bazılarının ise sözleşmeli kalma talepleri var. Bu boyutuyla da bir kez daha bir sözleşmelilik sistemimizi gözden geçirme imkanını elde etmiş olacağız. Ama vaadimiz olan yerel yönetimlerdeki sözleşmelilerin kadroya alınması konusunda bir sıkıntı yok. Onunla ilgili düzenleme yapacağız.
Kaç bin kişiyi kapsıyor?